Dubai'deki dördüncü günden hepinize merhabalar. Bugün safari turu yapmak istiyorum. Turist ofisine doğru ilerliyoruz. Bakalım bugünümüz nasıl ilerleyecek, nasıl gelişecek hep birlikte görelim. Şu anda ben bir otelde kalmıyorum, rezidansta kalıyorum. Haliyle bir apartman dairesi gibi. Herhangi bir şey, bir şey yapmak istiyorsanız, bir ne bileyim bir tura çıkmak istiyorsanız, işte safari tur vesaire, öyle bir şey yok. Gidip şehirden kendiniz aramanız gerekiyor. Ben şimdi bugün bir safari turu yapmak istiyorum. Bunun için rezervasyon yaptırmak istiyorum. Şu anda tur ofisi arıyorum kendime. Bakalım bulabilecek miyim? Aramaya devam. Aradığım tur ofisini hala bulamadım. Ancak bu arada Dubai Marina'dayım ben. Marina nasıl görünüyor onu göstereyim size. Güzel bir görüntü var. Bu arada fırsat bu fırsat. Marina'ya gelmişken Marina'yı görüntüleyelim. Bu tur ofisini bulabileceğim konusunda umudumu kaybetmeye başladım açıkçası ama aramaya devam edeceğim. Bakalım bulabilecek miyim? Şimdi bir safari turu yapmak istedik. Kaldığımız yere en yakın adresi belirledik navigasyonda. Bu adresi tespit ettim, kaydettim. Ondan sonra hazırladım. Taksi şoförüne gösteririm diye. Taksi şoförüne gösterdim. Gittik o adrese. Adreste yerler esiyor. Ne ofis var ne bir şey. Ofisten bizi alışveriş merkezine yönlendirdi başka taksi şoförü. Oradan başka taksi tuttuk. Geldik alışveriş merkezinde soruyorum soruyorum. Turist tur ofisleri var. Bazı e, araba kiralama vesaire gibi yerler var. Soruyorum, hiç oralı bile değiller. Pıs pıs yapıyor böyle, acayip bir cevap veriyor. İlgilenmiyor bile. Bu arada hala marinada yürümeye devam ediyorum. Yine yüksek yüksek binalar arasından yürümeye devam ediyoruz. Burada gördüğüm kadarıyla tur ofisleri yat kiralama konusunda hizmet veriyorlar. Safari ile ilgili herhangi bir şey yok. Ben onu gördüm. Burada bulmamız yani mümkün değil. Galiba burada safari turu ile ilgili bir ofis bulamayacağım. En iyisi ben bir taksi çevireyim. Bu Dubai Mall var. Dubai Alışveriş Merkezi. Oraya gideyim. Oradan yüksek ihtimalle bulurum herhalde. Burada umudum kalmadı çünkü.
Şimdi Dubai'de sıradan bir cadde. Öyle çok ahım şahım bir cadde değil. Sıradan bir caddede park halinde bir araç var. Göstereyim size. Rolls Royce. Rolls Royce'un spor modeli. Daha yeni çıkmış ve en pahalı modellerinden biri. Sıradan bir cadde yani burası. Öyle çok, nasıl diyeyim, işlek bir cadde değil. Dubai'de her yere taksi tutuyoruz malum. Taksiyle gidip geliyoruz. Tabii ben video içeriği de hazırlıyorum YouTube'a. Şimdi önümde bir metro var. Daha önce hiç Dubai'de metroya binmedim. Hem metro ile gideyim, gideceğim yere, hem de siz de görün, hem de size aktarmak adına şimdi metro ile yolculuk yapacağım gideceğim yere. Metronun binileceği yere geldik. Az sonra bilet alacağım. Bilet gişeleri burada. Ofis. Şuradan da bilet alabiliyorsun. Deneyelim bakalım kendimiz almayı. Şimdi buradan bir bilet almayı deneyelim. Ha, kartla çok basit bir şekilde alabiliyorsun. Kartla alalım, olur. Kartımızı değdireceğiz, biletimizi alacağız. Kartı değdirdik, bakalım bilet gelecek mi? Ticket is being used diyor. Geldi. Heh. Günlük bilet aldık. Kredi kartıyla. Biletimizi aldık. Şimdi metroya bineceğiz. Şimdi trene bineceğimiz yere geldik. Şu karşıda yazıyor. Next train diyor. Center Point bir dakika diyor. Yani burası şehir merkezine, şehir noktasına götürecek bizi. Bir dakika sonra trene bineceğiz. Treni bekliyoruz. Trene bineceğimiz yer burası. Bayağı güzel, temiz bir yere benziyor. Yerler falan güzel boyanmış. Yani metronun görselliği gayet güzel. Trenimiz de geliyor. Tren geldi. Bu en yüksek binanın olduğu Dubai Mall'a gideceğim. Bakalım Dubai Mall'un yazısını arayalım. Bakalım Dubai Mall nerede?
Heh, Burj El Khalifa'yı bulduk. Evet, şurada. Tam şurada. yirmi beş. Burj Khalifa Dubai Mall. yirmi beşte ineceğiz. Gideceğimiz yeri bulduk.
المحطة القادمة هي شوبا العقارية. يمكنكم من خلالها الانتقال إلى ترام دبي.
Şaka maka Dubai'de de trene binmiş olduk. Metroya binmiş olduk.
The next station is Sobha Realty.
Bu da değişik bir tecrübe oldu bizim için.
This is interchange station to Dubai Tram.
Yola devam. Şimdi metroyla Dubai Mall'a geldik. Dubai Mall bildiğiniz gibi en büyük alışveriş merkezi. Şimdi bu alışveriş merkezine girip safari turlarının biletinin alındığı yeri bulmaya çalışacağım. Dubai Mall'a devam. Şimdi metrodan çıkıyoruz. Burada çıkarken de kart basıyorsun. İlginç. Burada ya mesela biliyorsunuz Türkiye'de metroya sadece girerken kart basılıyor. Burada çıkarken de basılıyor. İlginç. Her yerin kendine göre kuralı var tabii. Abartmayayım ama metro çıkışı alışveriş merkezine kadar, yani Dubai Mall'a kadar rahat bir bin bin beş yüz metre yürümüşümdür. O kadar uzun ki yol. Nihayet vardık. Dünyanın en büyük alışveriş merkezi Dubai Mall. Sonunda vardık. Şimdi saat on birden beri Dubai'nin merkezindeyim. Tur acentası arıyorum. Hala bulamadım. En az on kişiye sordum. Hala yok. Ama geldiğim yerde şu anda sekiz yüz yirmi sekiz metrelik Burj El Khalifa binasının tam karşıdan net olarak görüldüğü yere geldim. Burayı da bari en azından gelmişken görüntüleyeyim dedim. Şöyle çevireceğim. Bina karşınızda olacak. Ben acaba geldim mi, gelmedim mi, Dubai'ye gittim mi, gitmedim mi artık bazı arkadaşlar net olarak ikna olmuş olur artık. Dünyanın en yüksek binası benim tam arkamda.
Dün Burj El Khalifa'yı, dünyanın en yüksek binasını içeriden görmüştük. Pardon, dün değil, evveli gün. yüz elli dördüncü kata çıkmıştık. Şimdi parmağımla işaret edeceğim nereye çıktığımı. Şimdi de binanın dışını görüntülüyoruz. Aynı zamanda da binanın etrafını. Yavaş yavaş kaldırıyorum kamerayı. O kadar yüksek ki kamerayla devam ediyorum yani yukarıya doğru. Şimdi çıktığım yeri göstereceğim. Tam şu parmağımın ucunun tam önü. Tam şuraya çıktım. yüz elli dördüncü kat burası. Güneş var maalesef. Biraz gölgelik yer. Heh, tamam. Biraz gölgelik yere geldim. Şimdi herhalde daha iyi çıkar. Şu karşıda da bir park yeri var. Küçük bir park yeri. Oraya da son model oldukça pahalı arabalar dizilmiş. Böyle çeke çeke gidelim. Aslında böyle şeylerin meraklısı değilim ama hani video için değişik bir şey olsun diye görüntülerini alalım. İnsanlar, meraklısı olan, merakı olan insanlar da böylece seyretmiş olur. Sağda Ferrari var bildiğiniz gibi son model. iki bin yirmi bir mi artık iki bin yirmi mi? Burada Lamborghini var. Lamborghini de oldukça yeni model. Burada Lamborghini'nin Jeep'i var. Burada Toyota'nın Land Cruiser modeli var. Bu zaten Dubai'de çok revaçta. Dubai'deki genel olarak ailelerde çok görülüyor, görüyorum ben bunu. Dubai'li aileler Toyota'nın Land Cruiser modelini, yani bunu çok kullanıyor. Burada beyaz bir Ferrari var. Son model yine. Burada yine Lamborghini, yeşil bir Lamborghini. Şimdi arabaları önden alalım. Böyle bir yeşil Lamborghini. İnsanlar da resim çektiriyor. Beyaz Ferrari. Land Cruiser. Siyah Lamborghini'nin Jeep'i. Lamborghini. Ferrari.
Oh.
يلا روح وقف تصور اذا بدك يا عمر.
Küçük bir park yeri, oldukça pahalı arabalar park ediyor. Arkada bir kafe var. Cafe de Paris. Ben Paris'te bunun orijinaline gitmiştim. Bayağı meşhur, dünya çapında meşhur bir kafe bu. Buraya da bir versiyonu yapmışlar. Şimdi nasıl ürünleri var, ne tarz pastaları, kahveleri var bir deneyeceğim. Şimdi bayağı orijinal bir şey geldi. Bayağı elegant bir şey geldi sipariş. Şöyle burada tiramisumuz var. Yanında çilek parçacığı. Gerçekten çok elegant bir tabak. Burada cappuccino, burada Toblerone çikolatası. Burada da bunu anlayamadım ama gerçekten çok güzel. Şimdi tiramisumuzu yiyeceğiz. Oturduğum masadan karşıdaki manzara böyle. Şimdi daha önce birçok yerde tiramisu yedim. Birçok ülkede, Türkiye'de de çok tiramisu yedim. Ancak şu an burada yediğim tiramisu'ya hiç benzemiyorlar. Burada yediğim tiramisu gerçekten hakikaten çok farklı, çok sıra dışı lezzeti var. Çok memnun kaldım gerçekten. O kadar ağam şahım çok pahalı da değil. on puan aldı diyebiliriz. Tiramisu, cappuccino ve yanında Toblerone çikolata vardı. Bir de şöyle bir şey var. Bunu anlayamadım. Şeker galiba bu. Genel kanım oldukça memnun kaldım.
Adamlar ya. Yalandan yere yapma abi. Tamam. Hacı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ ol, afiyet olsun. Merhaba, Türkiye'ye selamlar arkadaşlar. İsmim Bekir. Beğenmezsen geri getir.
<laughs> Okay, thank you. Thank you so much.
Yes, ice cream.
Şimdi Dubai Mall'da Maraş dondurması satan çok ee, isim neydi?
Merhabalar. İsim Bekir. Beğenmezsen geri getir.
<laughs> Bekir, Bekir kardeş, Bekir isimli arkadaşımızın standına denk geldik.
Evet.
Onunla biraz sohbet edelim. Bekir, kaç senedir buradasın?
Burada sekiz yıldır abi burada.
sekiz yıldır.
Aynen.
Nasıl hayat burada ilerliyor? Hayatından memnun musun?
Güzel. Güzel burada hayat.
Hayatından memnunsun.
Ha, memnunum Allah'a şükür.
<laughs>
Ben yedi sekizinci yıla giriyorum işte.
Genelde yoğunluk akşamları mı gündüzleri mi oluyor?
Akşam. Saatine göre değişiyor yani. Gününe göre. Mesela akşam daha yoğun oluyor.
Ben burada iki arkadaş görüyorum. Bu iki arkadaş senin yardımcın mı oluyor?
Onlar benim yardımcılarım.
Burada bir arkadaş var.
Bunlar, onun ismi Michael.
İsmi ne onun?
Michael.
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 Michael. Michael.
Michael Jordan.
Michael. Öbür, öbür arkadaş?
Michael. Öbür arkadaş Nepalli.
Öbür Nepalli. Onun ismi ne?
Biri gündüz açıyor, biri gece benden beraber kalıyor.
He. He. Senin yardımcıların değil mi?
Beraber çalışıyor. Aynen. Hem kasiyerim, hem yardımcım, hem şeyim yani.
He.
Hem şeyi de kullanabiliyor, kaşığı da kullanabiliyor.
Michael. Çok iyi.
Aynı benim gibi.
Öğrendi yani işi.
Öğrendi. O beş yıllık eleman bizim.
Canavar gibi ya.
Beş yıldır beraber çalışıyoruz.
<laughs> Vallahi Canavar.
Öbürküsü yeni de bu beş yıl oldu çalışıyor.
Tez, arada, arada tezgah geçer o zaman öğre, iyice öğrendiği zaman.
Bu biliyor biliyor bu.
Geçiyor mu tezgah?
Sıkıntı yok.
İyi.
Aynı satıyor yani.
Sen olmadığın zaman geçiyor mu?
Ben izinli günde kendi çalışıyor.
Ha, iyi, süper.
Kendi çalışıyor. Sıkıntı yok yani. Aynı Türkler gibi çalışıyor.
Vallahi canavar. Öğrenmiş.
Öğrenmez mi abi?
<laughs>
Beş yıl oldu, beş yıl oldu.
Canavar, canavar.
Canavar gibi çalışıyor adam.
<laughs>
İyi adam yani ya, çalışkan adam.
Sen sekiz yıl oldu buraya geleli.
Ha ben sekiz.
Daha önce neredeydin?
Daha önce neredeydim? İzmir'de, Bodrum'da. Orada çalıştım.
İzmir'de, bu arada Antalya'da falan çalıştın mı?
Yo, ben Bodrum'da çalıştım. Bodrum merkezde çalıştım. sekiz yıl. Ondan sonra bu bizim Türk.
Bu, bu tezgah kime ait? Patron, senin patron mu?
Ha Türk. Türk. Bizim şirket
Burada birkaç tane var mı böyle tezgahlar?
var var. dört beş tane var. Böyle.
Hepsi tek bir kişiye mi ait?
Aynen.
He.
Önceden daha
Bu, Dubai'de sadece siz mi varsınız yoksa başka arkadaşlar var mı?
yo yo üç dört firma var yani.
Var mı?
Var var.
Anladım.
Öbür arkadaşlar da var. Bizim sadece ilk Maraş Turka vardı burada. Sonradan çoğaldı yani.
Anladım.
Öbür <clears throat> şeyler de açıldı. Şirketler. Ice cream.
İyi, tamam o zaman isim, ismini unuttum ya.
İsmim sana söylesin.
Bekir, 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 Bekir. Bekir, o zaman bu güzel sohbet için çok teşekkür ettim sana.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Türkiye'ye bir şey söylemek ister misin buradan?
Selamlar. Bir buçuk yıldır gitmiyorum. Bir buçuk yıl.
Gitmiyorsun, özledin o zaman.
Özlemem mi? Ailemi özledim.
Tamam.
Çocuklarımı özledim.
Son olarak ne, ne diyorduk? Bekir.
Beğenmezsen geri getir.
<laughs> Sloganımız bu.
Aynen.
Benim adım Bekir.
Beğenmezsen geri getir.
Beğenmesen geri getir. Tamam, süper.
Aynen.
Görüşürüz Bekir.
Görüşürüz.
Çok memnun oldum.
Saygılar. Sağ ol abi.
Tekrar Marina'ya geldim. D M C C diye geçiyor bu bölgenin adı. Marina'nın da tam karşısında, yakınında kalıyorum ben. Kaldığım rezidans de orada. Buraya ne için geldim? Dünyanın en büyük dönme dolabı var tam karşımda. Şimdi onu görüntüleyeceğim. Ondan sonra da bugün işim bitmiş olacak. Daha sonra da rezidansa döneceğim. Aslında binmek istedim dönme dolaba. Maalesef çoğu şeyi yapamıyoruz, istediğimiz şeyleri. O da sıkıcı oluyor. Çünkü şu dönem dönme dolap kapalıymış maalesef. İnternetten baktım. Şey yapamıyoruz yani maalesef. Bu arada laf açılmışken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Önemli bir şey benim için. Buraya Dubai'ye gelişimdeki en büyük sebeplerden biri de bir beyefendi var. İstanbul'da vize merkezi ofisinin yöneticisi Emre Bey'e buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü sadece bir günde vize işimi halletti ve ben buraya gelebildim. Onun profesyonelliği ve çok hızlı hareket etmesi sayesinde vizemi alıp buraya hızlı bir şekilde gelebildim. Ona buradan selamlarımı gönderiyorum.
Marina'ya indik. Sahil gibi bir yer, kumsal gibi bir yer. Galiba burada güneşin batışını seyretmişler. Güneş batmış zaten çoktan. Bir sürü insan var. Yüzlerce, binlerce insan var. Karşıda da dönme dolap. Galiba şu an çalışmıyor. Ben aslında binmek istedim bunu ama şu an kullanamayacağız. En azından görüntüsünü alalım bari.